Gazetelere de düşer bu olay şimdi.
Birazdan aramalara başlarlar bile.
Kanallardan, gazetelerden gelen telefonlara cevap vermek yok. Bu saçmalıkla ilgili hiçbir soruya cevap bile verilmeyecek. Anlaşıldı mı? Nihal.
Tamam.
Yarın derhal bir tekzip metni hazırlayalım.
Siz üzerine gittikçe meseleyi daha da uzatırlar. Bence üzerinde durmayın.
Avukatlar yarın hemen harekete geçer.
Bu sorumsuzluk cezasız kalmamalı.
Bence de.
Birkaç gün konuşulur sonra unutulup gider.
Behlül.
Ben de odama çıkayım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Nihal'cim, sıkma canını.
Saçma sapan bir haber yüzünden niye sıkılayım ki? İyi geceler taklım.
İyi geceler. Niye dün geceki tartışmayı anlatmadın?
Önemsemedim ki.
Nasıl önemsemezsin? İlk defa başına geliyor. Daha önce hiç mi haberleri çıkmadın sağda solda?
Tamam da amca ben böyle bir şey uyduracaklarını nereden bilebilirdim ki?
Kameraların sizi çektiğini niye söylemedin? Bilseydim yayınlanmadan önce önlem alırdım. Sorumsuzsun. Sorumsuz. Bir süre ara vereceksin gece gezmelerine. Ne gece ne gündüz. Dışarıda Nihal'le birlikte görünmek yok.
Saçmalayan onlar, niye biz ceza alıyoruz ki?
Ortalık durulana kadar birlikte çıkmak yok. İşte o kadar.
O zaman da bu saçmalığa prim vermiş oluruz.
Konuşma. Nihal'in hiçbir şekilde zarar görmesini istemiyorum.
Ben istiyor muyum sanki?
O zaman lafımı dinle. Bir kerecik olsun dinle.
Behlül'ün dediği gibi haberi Elif yaptırdıysa çok büyük ayıp.
Büyük haksızlık.
Farz edin ki o bir şeyler söyledi. Yayınlanmadan önce doğruluğu araştırılmaz mı?
Ah nerede?
İnsanları bu şekilde yaralamaya kimsenin hakkı yok. Hiç kimsenin. Ziyagil ismi reyting malzemesi olabilir mi? Bunun hesabını sormak lazım. Kimse sorumlusu cezasını çekmeli.
Kimsenin beni dinlediği yok ama yine de söyleyeceğim. Öfkeyle kalkıp zararla oturmak da var. Esip gürledikten sonra mahcup olmayalım da.
Firdevs Hanım lütfen neler söylüyorsunuz?
Ya aralarında bizim bilmediğimiz bir şey varsa?
Yok artık.
Neden olmasın canım? İkisi de genç, serbestler. Sonra...
Anne! Hepimizin sinirleri bozuk. Bir de sen germe.
Tamam canım, tamam, bir şey demedim.
Biz de duymadık zaten. Bülent, hadi sen de odana çık artık.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. <laughs> Yine şimşekleri üzerime çektim.
Deniz Hanım'ın tepkisi son derece haklı.
Bir ihtimal diye söyledim, affedersiniz.
Adnan'ın yanında sakın lafını bile etme.
Bence de anne, sakın.
Tamam canlarım. Bu akşam ben yeterince çocuk muamelesi gördüm. Yeter.
Ben Adnan'a bakayım. Ben de size bakmaya geliyordum.
Ben bir süre ortalıktan kaybolacağım.
Sorularla muhatap olmamak için en doğrusu.
Bence de. Bir süre İstanbul'dan uzaklaş.
Aman Bodrum'a falan gitme sakın. Yağmurdan kaçarken doluya tutulursun. En iyisi yurt dışına kaçsan.
Öyle yapacağım. Neyse, yukarı çıkıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Söyleyeyim masayı toplasınlar. Kriz var diye gelemiyorlar.